Her şeyin fiyatı arttı. Burada altının çıkarılma maliyeti kaç oldu? Kaç dolar oldu demiş bir izleyicimiz.
Evet. Şimdi pandemi sürecinde 2020 yılında dünya genelinde maden ocakları kapalıydı. Uçuşlar yasaktı. Ülkeler arası altın transferi olmadı. Kuyumcu perakende mağazalarının çoğu kapalıydı ve tarihte ilk kez kapalı çarşı piyasasında, tarihinde ilk kez kapalı çarşı piyasası kapalı kaldı.
Hı hı.
Yani bu tarihte hiç görülmemişti bu pandemiden dolayı.
Doğru.
Şimdi rafinenin çalışmadığı, uçuşların yasak olduğu, düğün ve nişanların iptal olduğu, yani fiziki altın transferin olmadığı dönemlerde 2020 yılında çıkartma maliyeti hesaplanmadı. Yani net bir rakam yok.
Peki.
Söylense de inanmayın.
Evet. Uzun vadede sadece manipülasyonlarda alsat yapan yatırımcının sepette hangi enstrümanları olmalı?
Bir, benim kişisel kanaatimi söylüyorum.
Ertürk Bey sormuş.
Gümüş %50, altın %25, dolar %25.
Peki arkadaşımız hocam altınında 537'den aldık.
Evet.
Acaba gümüşe dönmek mantıklı mı demiş.
Onunla ilgili şöyle bir örnek yaptım. Belki oradan çıkarak arkadaş sormuştur. Bu Reddit grubu manipülasyon yaptığı zaman gümüşün ons fiyatı 30 dolar, gümüşün gram fiyatı 7,01 lira seviyesine kadar yükselince yatırımcılara sadece bir insan evladı olarak şunu tavsiye ettim.
Hı hı.
İyi niyetli bir insan evladı olarak. Bakın açıkta kalmayın. Ciddi bir belirsizlik var. Sabah nasıl bir ekonomiye uyanacağını bilmiyorsun. Şimdi tutarsın TL ile gümüşünü satarsın. Yarın sabah bu Redditçi gruplar bir şey yapar. Daha çok fırlar.
Tabii.
Açıkta kalırsın. Canın yanar. Çünkü biz de öngöremiyoruz. Ama yani altın bu kadar düşük. Mesela 435 lira. Gümüş zirve yaptı 701 lira. Gel altına çevir kardeşim sen.
Hı hı.
Tavsiyesinde bulundu. Gram altın 435 lira. Gümüşün gram fiyatı 701 lira. Bunu yapan yapmıştır.
Tabii.
Daha sonra yerine koyan nasıl yaptı biliyor musun? En az 1 kilo gümüşünü artırdı.
Tabii.
Altınıyla tekrar gümüşünü yerine koyan artırdı. Bugün yapalım o hesaplamayı. Bugün yapalım. Yine 1 kilo elindeki gümüşü artırmış oluyor. Peki altın mı gümüş mü? Benim şimdi elimde gümüşüm var. Bunu altına çevirmeli miyim? Ben bu yıl gümüşün ons fiyatının gönül rahatlığıyla söylüyorum, 40 dolar seviyesini görmeden bir pozisyon açılmasını tavsiye etmem. Dolar TL kurundaki agresif yükselişler ve ons tarafında beklediğim yükselişle birlikte gram gümüşün 10 lira seviyesini görmeden de TL pozisyonunun ya da dolar pozisyonunun, ben zaten TL ile iş yapılmasını asla tavsiye etmiyorum.
Bu seviyeler görülmeden de gümüşten çıkılmamasını tavsiye ediyorum. Bu ne demek oluyor? 10 lira seviyemiz gerçekleşti mi? Evet, gerçekleşti.
Evet.
40 dolar da gerçekleşti. Tamam.
Gerçekleşti.
Hemen doları çeviririm. Doları niye alıyorum? Çünkü ons tekrar düştüğü zaman ki 2000 tabii tekrar altınımızı, gümüşümüzü yerine koyalım.
Tekrardan altın alabileyim.
FED diyor ki ben 2022 yılının ilk çeyreğinden beri sonra sürekli faiz artıracağım diyor. Eşittir emtia fiyatları çakılır, dolar varlıkları yükselir. Zaten dolar endeksi 107 bandından 88 bandına gelmiş. Bugünlerde 90-92 bandında geziniyor. Zaten diplerde 2,5 yılın en düşük seviyesinde. Dolar diyor ki al beni diyor. Elindeki emtia da diyor ki sat beni diyor. O sen de zaten konuşuyor.
Emtia satıp dolar alma. Dolar fırlayınca da doları satıp emtiaya dönme.
Evet. Evet, evet. TL ile asla işlem yapma.
Ya TL ile alışveriş değil.
Asla. Asla. Yılda iki kez hareket yaparsın. Benim taktiğim bu. Alırsın ve satarsın. Yıllık pozisyon nedir? Ocak ayında alırım. Kasım ayında satarım. Bitti. Tarihlerim bellidir. Ocak'ta alırım, Kasım'da satarım. Dolarla alırım, dolarla satarım.
Peki yüksek maliyetli altın alanlar ne yapmalı bugün?
Hiç üzülmesinler. Bunu hani bunu net konuşurken de insanlar yanlış anlamasın sevgili izleyicilerimiz. Bir kibir olarak, çok bilmişlik olarak taslamasın. Bu öngörü ve tahmindir. Sevgili dostum, %19 faiz veren bir ülkenin ekonomisinin bir vatandaşısın, bir yatırımcısısın. Bir, dolar bağıra bağıra geliyor.
Tabii.
Bu fırlayacak. %19 faiz olan bir ülkede dünyada %1 değer kazanırken bir günde senin ülkende günlük %2 değer kazanacak. Dolar zaten aldı başını gidecek. Zaten gram altın aldı başını gidecek demek yani. Artı ons fiyatı 2075 dolar seviyesinden şu anda neredeyiz? 1740-1750. Tekrar 1950-2100 dolar seviyesi olduğu zaman bunları çarptığın zaman da gram altın zaten 550 liranın üstünü gösteriyor bize. Ama bu seviyeler geldiği zaman da eğer tekrar nefisle imtihan olursanız şunu da göz önünde bulundurun. O zaman geldiği zaman oturalım tekrar konuşalım. Dünyadaki pozisyonları konuşalım, jeopolitik riskleri konuşalım, dolar varlıklarını konuşalım. O gün karar vermeyelim. Ama net bir şekilde şunu söylüyorum. Sevgili izleyicilerimiz kalem kağıdı eline alsın. Desin ki ben 20 yıldan beri para kazanan bir insanım. Elim para tutuyor. Para kazanmaya başladım. Yatırım yapmaya başladım. 10 yıl önce, 20 yıl önce. Ya da izleyen, bizi ekranları başında izleyen hanımefendiler şunun hesabını yapsın. Şu tarihte evlendim, şu kadar benim altınım vardı. Gittim altınlarımı bozdum, ev aldım. Ben bu örneği çok veriyorum. Ben de diyorum ki ev aldın. Kaç paraya aldın abla diyorum. Ya çok eskiden diyor 100 bin liraya aldım diyor. Şimdi ne kadar diyorum? 600-700 yapar diyor. İyi diyorum. Kaç gram aldın? 2 kiloya. 2 kilo altın ne yapıyor şimdi?
Tabii.
Ben şunu örneğini veriyorum. Bir şey yaparken, bir ticaret yaparken kaç gram aldın, kaç grama sattın. Ben sıfır araba aldım. Kaç paraya aldın kardeşim? 100 bin liraya. Araba fiyatları ikiye katladı. Haklısın, katladı. Neye karşı?
O fiyatı altın almış olsaydın altının bugünkü fiyatı neydi?
Ha, işte. Adam diyor ki TL karşısında işte şey yapıyor, hesaplıyor yani.
Şimdi size karşı çıkamıyorum çünkü yani verdiğiniz örneklerde hep altından karşılaştırdığınız zaman o rakamı görüyorsunuz.
Senin evet, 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 evet.
Yani arabada kalmanın bir maliyeti var, evde kalmanın bir maliyeti var ama altında kaldığınız zaman onun maliyeti,
Ben kendi aracımı aldığım zaman, 800 gram civarında altına tekabül ediyor.
evet.
Şimdi <laughs> benim arabam o kadar yapmıyor yani.
Peki dolara gelelim isterseniz.
Hı.
Mesela ben hep şunu söylüyorum. Şimdi arkadaşlar gram altından tabii ki doların fiyatının birbiriyle çok ilişkili olduğunu hepimiz biliyoruz. Zaten üstadımız da bundan farklı bir şey söylemiyor. Sadece
Şey mi diyorlar? Dolar düşecekse gram niye çıkacak mı diyorlar.
ha evet mesela gramla dolar arasındaki hikaye,
<laughs> Tamam. O zaman şöyle bir açıklama yapalım. Dolar TL kurundaki bu nemalanma süreci çok kısa sürecek. Ons zaten gidiyor. İlk etapta 1770, 1803. Dolar zaten gittiği zaman böyle ons gibi adım adım gitmez. Gittiği zaman tam gider. O yüzden ya ben kısa vade büyük bir ihtimalle onu soran arkadaşımız da şeydir. Günlük alsat yapan bir arkadaştır.
işte altının değeri dolara endeksli zaten diye sormuş mesela Hakan Bey.
Evet.
Şimdi burada arkadaşlar herkes aynı şeyi düşünmek zorunda değil. Bu bir. Biz de mesela kendi içimizde çok farklı görüşlere sahibiz. Ama dediğim gibi manipülasyon yapmıyoruz burada biz. Mert Yılmaz başka bir şey söyler, Mehmet Aşçıoğlu başka bir şey söyler, İslam Memiş başka bir şey söyler.
Evet.
Biz size şunu yapın, bunu yapın falan da demiyoruz. Sadece bir, altını nasıl okumamız gerekir? Gram altını nasıl okumamız gerekir? Altın yatırımını nasıl yapmamız gerekir? Üstadım ben anladığım kadarıyla TL ile bu iş olmaz.
Yok, olmaz.
Değer kaybetmesini istemiyorsanız tabii ki düşükken alacaksınız, yükseldi mi satacaksınız. Ama dönüşte bunu dolarla yapacaksınız diyorsunuz.
Şöyle bir hikaye daha var. Ben mesela kendi kişisel sosyal medya hesaplarında sabitlediğim bir video var. Nedir bu 60 bırakmış dolar mevzusu? 43 dakika boyunca onu izleyip inanmazsın, uygulamazsın, kendi bildiğini yaparsın. Duvara tosladığın zaman da bahaneyi başka yerden ararsın.